Akşam ezanına bir saat kalmıştı. Sokağın en büyük evinin mutfağında tencereler kaynıyor, tepsiler doluyordu. Cemil Ağa'nın konağında her Ramazan akşamı böyle geçerdi. Kalabalık sofra, dolup taşan tabaklar, tatlılar, etler, pilavlar. Kapının önünden geçenler o zenginliği kokusundan anlardı. Cemil burnunu havaya kaldırır, bu bolluğun hepsini kendi zekasına, kendi emeğine borçlu olduğunu düşünürdü. kırk yaşında zengin bir kumaş tüccarıydı. Gemileri, kervanları, İstanbul'dan Şam'a uzanan ticaret yolları vardı. Mahallenin en geniş avlusunda oturur, zenginliğinin tadını çıkarırdı. Ama yüreğinde bir katılık vardı. Fakirleri görünce yüzünü ekşitirdi. Çalışsalardı onlar da yerlerdi, derdi soğuk bir sesle. Tam o sırada aynı sokağın sonunda duvarları nemli küçük bir evde Salih ellerini yıkadı. Karısı Elif'in gözleri boştu. Ocakta bir tencere su fokurduyordu. Başka bir şey yoktu. Üç çocuğu pencereden sokağı izliyordu. Diğer evlerden yükselen iftar kokularını içlerine çekiyorlardı. Salih'in işi altı ay önce batmıştı. Hamallık yapmaya çalışıyor ama Ramazan'da iş azdı. Borçlar birikmiş, dolap boşalmıştı. Evde birkaç kuru ekmek ve bir avuç hurma kalmıştı. Çocukların açlıktan bitap düşen yüzlerine baktı, bir karar vermesi gerektiğini biliyordu. Gururuna yenilmemek için direndi günlerce ama bu gece dayanamadı. Başını kaldırdı, derin bir nefes aldı, iç geçirdi. Ya Rabbi, beni affet ama evlatlarımın yüzüne bakamıyorum. Sonra ayağa kalktı, cübbesiyle çıktı sokağa. Cemil'in kapısını çaldı. Birkaç saniye geçti. Kalbi güm güm atıyordu. Utanç yanaklarını yakıyordu ama çocukları gözünün önüne geldi. Kapıyı Cemil'in uşağı açtı, içeri aldı. Cemil büyük sedirde rahat oturmuş, iftara hazırlanıyordu. Salih'i görünce kaşlarını çattı. Ne var Salih? Acele mi var? Sesi soğuktu, mesafeliydi. Salih başını eğdi, yutkundu. Cemil Ağa, Ramazan'ın bereketi üzerinizde olsun. Çocuklarım aç, evde hiçbir şey yok. Allah rızası için biraz yardımınız olabilir mi? Sözleri titriyordu. Her kelime bir yara gibiydi. Cemil yüzünü buruşturdu. Gözlerinde bir küçümseme parladı. Salih, ben de senin gibiydim zamanında. Ama çalıştım, uğraştım. Sen ne yaptın? Boş boş oturup Allah nasip etsin mi bekledin? Salih başını kaldırmadı. Sadece beklet. Hayır, dedi Cemil keskin bir sesle. Benim param, benim emeğimin karşılığı. İstersen git, çalış. Ben sana sadaka verecek değilim. Üstelik bu mübarek ayda gelip kapımı çalmak, utanmıyor musun? Kelimeler birer kılıç gibi indi Salih'in yüreğine. Cemil ayağa kalktı, eliyle kapıyı gösterdi. Haydi, ezan yaklaştı. Benim de hazırlanmam lazım.
Başkalarına da sor, belki verirler. Sesinde alay vardı. Acıma değil. Salih dışarı çıktı. Ayakları yere basmıyordu. Gururu paramparçaydı ama çocuklarının yüzü gözünün önündeydi. Bir sokak ileriye gitti. Başka bir kapı çaldı. Bir bakkal, tanıdıktı. Ama bakkal da sıkıntılıydı. Kendimiz zor geçiniyoruz, dedi üzgün bir tavırla. Bir başka kapı daha, bir başka ret daha. Akşam alacakaranlığa bürünmüştü. Sokaklar sessizleşmişti. Ezana beş dakika kalmıştı. Salih eve döndü. Elinde hiçbir şey yoktu. Kapıyı açtığında Elif ve çocuklar ona baktılar. Gözlerinde soru, gözlerinde umut. Bir şey bulamadım, dedi Salih kısık bir sesle. Ama Allah'ım var. Biz aç kalmayız. Bu gece suyumuz ve hurmamız var. Şükrediyoruz. Elif sessizce başını salladı. Çocuklara gülümsemeye çalıştı. Salih eve girdiğinde sessizlik ağırdı. Çocuklar küçük masanın etrafında oturmuş, bekliyorlardı. En büyükleri Yusuf on yaşındaydı. Gözleri hep soruyordu ama hiçbir şey sormadı. Ortanca Ayşe yedi yaşındaydı. Ellerini kavuşturmuş sessizce oturuyordu. En küçükleri Mehmet henüz beş yaşındaydı. Açlıktan hırçınlaşmıştı ama annesinin yumuşak sesinden sonra sustu. Elif tenceredeki suyu taslara döktü, birkaç hurma ve kuru ekmek tabağa koydu. Bismillah, dedi Salih kısık bir sesle. Ezan okunuyordu. Mahallede iftar topları atılıyordu. Diğer evlerden kahkahalar, tabak sesleri geliyordu. Onların sofrası boştu ama yürekleri dolu olmaya çalışıyordu. Cemil'in konağında ise sofra göz kamaştırıyordu. Kuzu tandır, çeşit çeşit pilav, börek, tatlılar, meyve dolu tepsiler. Cemil rahat oturmuş, karısıyla birlikte yiyordu. Konuşurken arada Salih'in adı geçti, güldü. Bugün Salih geldi, yardım istedi. Dedim kendine çeki düzen versin, benden para beklemesin, dedi keyifle. Karısı biraz üzgün baksa da hiçbir şey demedi, Cemil'in sözünden çıkmazdı. Yemek bittiğinde Cemil sedire uzandı. Karnı tok, kalbi rahattı. Salih'in evindeki açlığı düşünmedi, hiç aklına gelmedi. O gece Salih çocuklarını yatırdıktan sonra namaza durdu. Secdeye kapandı, gözyaşları yanaklarından süzüldü. Ya Rabbi, ben aciz kulunun, utandım, zor gününde olsam da sana sığınıyorum. Evlatlarıma rızık ver, beni affet, bana sabır ver, diye dua etti sessizce. Elif de yanında ağlıyordu ama şikayet etmiyordu. Sadece Allah'a sığınıyorlardı. Gece karanlığında o küçük evde sadece iman vardı. Başka hiçbir şey yoktu. Cemil sabah namazına kalkmadı. Güneş doğduğunda hala uyuyordu. Rahat yatağında derin uykudaydı. Öğleye doğru kalktı, elini yüzünü yıkadı. Kahvaltı sofrasına oturdu. Hizmetçisi taze simit, peynir, zeytin, bal getirdi.
Cemil keyifle yedi, ticaret defterlerini açtı. Sayıları gözden geçirirken içinden gurur duyuyordu. Bütün bunları ben kazandım diye düşündü. Kimse bana bir şey vermedi, her kuruşunu ben çıkardım. Fakirler tembeldir, çalışmayı bilmezler, sonra gelip elimden alacaklar diye homurdandı. Gözünde merhamet yoktu, sadece hesap vardı. Öğle namazından sonra çarşıya indi. Dükkanında kumaşları diziyordu. Müşterileriyle pazarlık yapıyordu. Her şey yolundaydı. İşleri iyi gidiyordu. Akşam eve dönerken yolda bir dilenci gördü. Elini uzattı. Cemil yüzünü ekşitti. Hızla geçti. Bunlar her yerde, dedi içinden. Evine girdiğinde akşam sofrası yine hazırdı, boldu, lezzetliydi. İftar açtı, yedi içti, teravih namazına bile gitmedi. Yorgunum, dedi karısına. Yarın erken kalkacağım, ticaret işleri var. Salih ise o gün sabahtan kalkmış, sokaklarda iş aramıştı. Hamallık teklif eden birini buldu, ağır yükler taşıdı güneş batana kadar. Akşam eve birkaç kuruşla döndü, Elif ekmek ve soğan aldı. Yine fakir bir iftar açtılar ama şikayet etmediler. Salih çocuklarına baktı, sabırlı olun yavrularım, Allah görendir, bilendir. Sıkıntı geçicidir, Allah'ın rahmeti sonsuzdur, dedi yumuşak bir sesle. Yusuf başını salladı, küçük kardeşlerine örnek olmaya çalıştı. O gecede dualarla yattılar, yoksulluk içindeydiler ama kalpleri temizdi. Ramazan'ın on beşinci günüydü. Salih her sabah erkenden kalkıyor, teheccüd namazı kılıyor, dua ediyordu. Secdeye kapandığında gözyaşları halıya damlıyordu. Ya Rabbi, sen her şeyin sahibisin, ben fakirim ama senden umudumu kesmiyorum. Çocuklarıma helal rızık ver, bana sabır ver, bizi bu darlıktan çıkar, diye yalvarıyordu sessizce. İçinde öfke yoktu, sadece tevekkül vardı. Biliyordu ki Allah her duayı işitiyordu. Her sıkıntının bir çıkış yolu vardı. Namazdan sonra sokaklara çıkıyor, her gün başka bir kapı çalıyor, iş arıyordu. Bir gün eski bir arkadaşına rastladı, Hüseyin Usta adında bir marangozdu. Salih, seni görmeyeli çok oldu, nasılsın diye sordu. Salih durumu anlattı, utanarak ama dürüstçe. Hüseyin Usta başını salladı. Bende sürekli iş yok ama sana birkaç gün yardım edebilirsin, ustam bir dolap yaptırıyor. Gel yarın sabah. Salih'in yüzü aydınlandı. Ellerini göğsüne götürdü. Allah razı olsun ustam, Allah senden razı olsun, dedi. Eve döndüğünde Elif'e müjdeyi verdi. Çocuklar sevinçle sarıldılar babasına. O akşam iftar sofrasında ekmek, peynir ve birkaç zeytin vardı ama yürekleri umutla doluydu. Salih çocuklarına baktı. Bakın yavrularım, Allah hiçbir kulunu yalnız bırakmaz. Biz sabrettik, dua ettik, Allah bize bir kapı açtı. Her zorluk mutlaka kolaylık getirir, dedi. Yusuf gözlerinde yaşlarla babasına baktı. Küçük Ayşe gülümsedi. O gece evde huzur vardı, açlık vardı ama iman daha güçlüydü.
Salih yatmadan önce tekrar secdeye kapandı, şükür etti. Ramazan'ın son günleriydi. Cemile her zamanki gibi dükkanında oturmuş, hesap yapıyordu. Akdeniz'den büyük bir gemi bekliyordu. İçinde İran'dan getirdiği pahalı ipekler, kadifeler vardı. Bu yük satılırsa kazancı ikiye katlayacaktı. Gözleri parıldıyordu. Defterine rakamlar yazıyordu. Bu sene en iyi Ramazanım olacak diye düşündü kendi kendine. Ortağı Kemal Ağa geldi, birlikte çay içtiler. Gemi yarın limana yanaşır, malları hemen pazara süreriz, bayram öncesi herkes alır, dedi Cemil güvenle. Ertesi gün sabah erkenden limanın yolunu tuttu. Ama limanda garip bir kalabalık vardı. İnsanlar fısıldaşıyor, endişeli bakışlar atıyorlardı. Cemil kalbi hızla atarak rıhtıma yürüdü. Liman reisini buldu. Gemim geldi mi? Diye sordu. Reis yüzünü astı. Cemil Ağa, kötü haber. Dün gece Ege'de korkunç bir fırtına çıktı. Senin gemin battı, mürettebat kurtuldu ama yük tamamen kayıp, dedi. Cemil'in dünyası başına yıkıldı. Dizleri titredi. Ne? Nasıl olur? Bütün param, bütün malım o gemideydi, diye bağırdı. Eve sendeleyerek döndü, yüzü solgundu. Karısına durumu anlattı. Kadın şoke oldu. Peki şimdi ne olacak? Diye sordu korkuyla. Cemil başını ellerinin arasına aldı. Bilmiyorum. Gemiye ortak aldığım para borçtu. Şimdi nasıl ödeyeceğim? O gece iftar sofrasına oturamadı. Midesi bulanıyordu. İlk kez Ramazan'da endişeden yemek yiyemedi. Ama hala aklına komşusu Salih gelmiyordu. Kendi derdine gömülmüştü. Allah'ın bir imtihanı olabileceğini düşünmedi bile, sadece şanssızlığına yandı. Bayram geçti ama Cemil'in derdi bitmedi. Alacaklılar kapısına dizildiler. Her gün başka biri gelip parasını istiyordu. Cemil elindeki parayı ödedi ama yetmedi. Ortağı Kemal Ağa geldi, yüzü asıktı. Cemil, ben de batıyorum. Senin gemiye güvenmiştim, kendi işimi bırakmıştım. Şimdi ne yapacağım, dedi sert bir sesle. Cemil özür diledi. Birlikte düzeltiriz, dedi ama Kemal inanmadı. Birkaç gün sonra ortak hissesini çekti, Cemil'i tek başına bıraktı. Dostluklar para kaybolunca bitmişti. Aylar geçti, Cemil dükkanını satmak zorunda kaldı. Borçlarının yarısını ödedi ama hala borçluydu. Mahallede eskiden ona selam veren zenginler şimdi başka tarafa bakıyorlardı. Kimse zarar görmüş bir tüccara yaklaşmak istemiyordu. Cemil gururu yüzünden yardım istemedi, evinde kalan eşyaları satmaya başladı. Karısı ağlıyordu ama sesini çıkaramıyordu. Lüks kıyafetler, halılar, bakır tencereler birer birer gitti. Bir gün mahalle çarşısında Salih'i gördü. Salih marangoz dükkanının önünde çalışıyordu. Hüseyin Usta'nın yanında kalıcı iş bulmuştu. Yüzü dinç, huzurluydu. Cemil başını çevirdi, utançtan bakamadı. İçinde bir sızı vardı ama kibri hala içindeydi. O da şanslıymış diye düşündü ama kendi hatalarını görmedi. Allah'ın adaletini, sabırlı kullarını nasıl yükselttiğini Anlamadı. Evine döndüğünde karısı, "Artık bu evi de satmamız gerekebilir," dedi korkuyla. Cemil sessiz kaldı, içi boştu. Zenginlik gitmiş, dostlar gitmiş, gururu hala duruyordu. Yaz geldi, Salih'in hayatı sessizce değişiyordu. Hüseyin Usta ona sadece iş vermemiş, usta olmayı da öğretmişti. Salih çalışkan ve dürüsttü, her işi titizlikle yapıyordu. Müşteriler memnun kalıyor, tekrar geliyorlardı. Bir gün bir tüccar Salih'in yaptığı dolabı görüp çok beğendi. "Bu işi kim yaptı?" diye sordu. Hüseyin Usta Salih'i gösterdi. "Salih çok yetenekli, dürüst bir ustadır," dedi. Tüccar başını salladı. "Benim için de yapabilir misin? İyi para ödeyeceğim." Salih o işi aldı. Haftalarca uğraştı. Dolap öyle güzel oldu ki tüccar hayran kaldı. Söz verdiğinden fazla ödedi. Salih o parayı aldığında inanamadı. Elif'e götürdüğünde ikisi de ağladılar. "Allah bize yardım etti, sabrımızı karşılıksız bırakmadı," dedi Salih gözyaşlarıyla. Birkaç ay sonra küçük bir dükkan kiraladı. Kendi işini kurmaya başladı. Çocukları artık aç yatmıyordu. Sofrada ekmek ve yemek vardı. Aynı günlerde Cemil'in evi satıldı. Küçük bir eve taşınmak zorunda kaldılar, mahallelerini bile değiştirdiler. Cemil artık eskisi gibi değildi, yüzü solgundu, omuzları çökmüştü. Bazı günler pazarda küçük işler yapıyor, ucuz kumaş satmaya çalışıyordu. Kibrinden eser kalmamıştı ama pişmanlık da yoktu, sadece öfke vardı. "Haksızlık bu," diye söyleniyordu içinden. "Ben hiçbir günah işlemedim. Neden benim başıma geldi?" Allah'ın adaletini anlamıyordu. Fakirlere merhamet göstermediği günleri hatırlamıyordu bile. İçinde hala kibir tohumları vardı. Sadece gizlenmişti. Bir yıl geçti. Salih'in dükkanı büyüdü, artık iki çırak çalıştırıyordu. İşleri helaldi, kazancı berekatliydi. Her kazandığında bir kısmını fakirlere, yetimlere veriyordu. "Allah bize zor günde unutmadı. Biz de ihtiyaç sahiplerini unutmayalım," diyordu Elif'e. Ramazan geldiğinde evlerinde mütevazı ama dolu bir sofra kuruluyordu. Komşularına yemek gönderiyor, camiye sadaka veriyorlardı. Mahallede Salih'in adı güvenle anılıyordu. Dürüst usta diye biliniyordu. Çocukları artık okula gidiyordu. Yusuf medresede Kur'an okumaya başlamıştı. Salih akşamları oğlunun okuduğunu dinlerken gözleri doluyordu. "Allah'ım şükür bize bu günleri gösterdin," diye dua ediyordu. Elif de mutluydu, evinde huzur vardı. Fakir günlerde bile şikayet etmemişlerdi, şimdi bollukta şımarıklık yapmıyorlardı. Her nimet için şükrediyorlar. Hiçbir zaman geçmiş sıkıntıları unutmuyorlardı. Cemil ise gittikçe zorlanıyordu.
Küçük işler buluyordu ama kazancı az, borçları hala vardı. Karısı hastalandı, ilaç parasını zor buluyordu. Bir gün pazarda eski bir alacaklısına rastladı. Adam sert baktı. "Cemil, param ne oldu?" diye sordu. Cemil başını eğdi. "Yakında öderim, biraz daha süre ver," dedi. Adam güldü. "Sen de başkalarına böyle mi söylerdin? Şimdi anlıyorsun değil mi?" Cemil cevap veremedi, yürüyüp gitti. İçinde ilk kez bir şüphe uyanıyordu. Acaba bu bir ceza mıydı? Ama hala pişmanlık duymuyordu. Sadece kaderinden yakınıyordu. Yeni bir Ramazan gelmişti. Salih sabahtan iftar hazırlığı yapıyordu. Elif çorba kaynatıyor, Yusuf ekmek kesiyordu. Mütevazı ama temiz bir sofraları vardı. Pilav, et, salata, tatlı. Salih her Ramazan fakir günlerini hatırlıyor, o günlerdeki açlığı unutmuyordu. "Çocuklar, şükür edin, Allah bize bunları nasip etti. Ama bir zamanlar elimizde sadece su ve hurma vardı. Kimse yardım etmemişti," dedi yavaşça. Yusuf başını salladı. O günleri hatırlıyordu. Ezan okunmadan yarım saat önce kapı çalındı. Salih şaşırdı, açtı. Kapıda bitkin bir adam duruyordu, yüzü tanıdıktı ama değişmişti. Cemil'di. Eski komşusu, eski zengin, şimdi perişan haldeydi. Elbisesi eskiydi, yüzü solgundu, gözlerinde utanç vardı. Salih dona kaldı, Cemil başını eğdi. "Salih, affet beni, evde hiçbir şey yok, karım hasta, iftar açamayacağız. Allah rızası için biraz yardımın olabilir mi?" Sesi titriyordu, her kelime ağırdı. Salih'in aklına o gece geldi. Yıllar önce aynı kapıyı çaldığı gece, aynı sözleri söylediği gece, Cemil'in soğuk bakışları, aşağılayıcı sözleri, kapıdan kovuluşu. İçinde öfke mi doğacaktı, İntikam mı? Cemil bekliyordu. Başını kaldıramıyordu. Salih derin bir nefes aldı, içinden dua etti. Ya Rabbi, sen bana merhamet ettin, ben de merhamet edeyim. Sonra kapıyı sonuna kadar açtı. "Cemil ağa, gel içeri. Sofra kurulu, birlikte iftar açalım," dedi yumuşak bir sesle. Cemil başını kaldırdı. Gözleri yaşlıydı, İnanamıyordu. Cemil içeri girdi. Ayakları titriyordu. Salih'in mütevazı evi temizdi. Sofrada bereketli yemekler vardı. Elif hiçbir şey söylemedi. Sessizce bir tabak daha koydu. Çocuklar şaşkınlıkla bakıyorlardı ama babalarının yumuşak bakışını görünce sustular. Ezan okundu. Salih, "Buyur Cemil ağa, açalım iftarımızı," dedi. Cemil oturdu, ellerini açtı ama ağlamaktan dua edemiyordu. Salih dua etti. Ya Rabbi, bu sofraya gölgeni ver, açları doyur, zor gündekilere yardım et, sabırlı kullarını affet. İftar açıldı. Cemil ağlayarak yedi. Her lokma boğazından zor geçiyordu. Utancı yüreğini yakıyordu. Yemek bittikten sonra Salih ona baktı. "Cemil ağa, hatırlıyor musun? Bir yıl önce ben senin kapını çalmıştım. Aynı sözleri söylemiştim.
Beni kovmuştun, aşağılamıştın," dedi sakin bir sesle. Cemil başını eğdi, gözyaşları yanaklarından aktı. "Affet beni Salih. O gün çok zalim davrandım, kibirliydim, kalbim katıydı. Allah bana dersini verdi, her şeyimi kaybettim. Şimdi anlıyorum, zenginlik benim değildi, Allah'ındı. Ben nankörlük yaptım," dedi inleyerek. Salih elini Cemil'in omzuna koydu. "Allah affedicidir. Kulları da affetmeli. Ben seni affettim. Ama bil ki komşu hakkı çok büyüktür. Peygamberimiz buyurmuş, komşusu açıken tok yatan bizden değildir. Sen o hakkı çiğnedin, Allah seni imtihan etti," dedi. Cemil başını salladı. "Tövbe ediyorum, Allah'ım affet beni. Bundan sonra hiçbir fakiri geri çevirmeyeceğim, kibirden uzak duracağım." Kıymetli kardeşlerim, bu hikaye bize gösteriyor ki Allah'ın adaleti mutlaktır. Cimrilik, kibir ve komşu hakkını çiğnemek büyük günahtır. Sabır ve tevekkül eden kulları Allah asla yalnız bırakmaz, zalimlere de dersini verir. Ramazan'da komşumuzu, fakiri, muhtacı unutmayalım. Selam ve dua ile.